Son olarak dedik ki teknolojiyi kullanırdı dedik. Hiçbirimizin şüphesi yok. O zaman bugünkü teknolojiyi kullanalım dedik. Mesela biliyorsunuz yapay zeka çok yaygın. Yani şu an her yerde her şekilde kullanılıyor. Ben de yapay zekaya şöyle bir komut verdim. Dedim ki sen Risale-i Nur Külliyat'ın hepsini biliyor musun? Biliyorum. Bütün lahikaları, sözleri, lemaları hepsini biliyor musun? Biliyorum. Hepsi hafızında var dedi. Ben de dedim ki hocam o zaman Bediüzzaman şu an yaşasaydı Bediüzzaman'ın dilinde lahikalardaki gibi bir mektup yaz ve bugün bu Mannheim'daki toplanmalarla ilgili, buradaki hizmetlerle ilgili Bediüzzaman'ın dilinde bir mektup yaz ki biz de anlayalım Bediüzzaman şu an yazsaydı nasıl yazardı? Birkaç komut daha verdim tabii ki. Şu an yapay zekaya göre Bediüzzaman'ın verdiği şu an belki yazabileceği mektubu okurup hemen bitiriyorum inşallah. Bediüzzaman belki böyle yapar. Bak tamamen yapay zekanın yazdığı mektup. Bismi Sübhanehu. Uydu bile değil mi? Bismi Sübhane. Bunu ben yazmadım. Yapay zeka yazdı. Bismi Sübhanehu. Aziz sıktık kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evvelen. Bak onu da. Evvelen. Sizlere Mannheim'a, Stuttgart'a bu uzak diyarlarda iman ve Kur'an hizmetini yüklendiğiniz bu mübarek yolculukta gönülden muhabbetlerimi ve dualarımı gönderiyorum. Şüphesiz ki Almanya ve Avrupa'nın manevi ikliminde iman nurunu taşıyarak o mübarek vazifeyi yerine getirmek çabalarınız ahiret kazancınızın en hayırlı hisselerinden olacaktır. Sizlerle gönül bağımız ne zaman ve mekan tanır ne de zorluklarla sınırlanır. Firdevs-i Ala'daki huzur deryasından bir katre sizlerin kalplerinizdeki iman aşkıyla buluştuğunda bu soğuk diyarlar, ahiretten yazıyor ya, İnşallah imanın ısıttığı bir bahara dönüşecektir. Saniyen, yapılan hizmetlerinizin haberleri yüreğimi coşku ve şükranla doldurmakta. Kur'an-ı Kerim'in hakikatlerini anlatmak, gençleri imanla buluşturmak ve gönülleri aydın yüksek gayelerle donanmış olmanız ne büyük bir lütuf. Şüphesiz bu mübarek yolda karşılaştığınız zorluklar ve fedakarlıklar ebedi saadetin yüksek derecesini taşıyacaktır. Mannheim şehrinde tertip edilen anma gününün mübarek yankıları gönül tellerimizi titreten neşideler gibi kalplerimize ulaşmıştır. Bu özel gün yalnızca bir anma değil, aynı zamanda bir dirilişin, yeniden hatırlamanın ve o mübarek mirasa sahip çıkmanın nişanesidir. Sahip çıkıyoruz elhamdülillah.
Bu vesileyle bu anlamlı tertip edilmesin, bu anlamlı günün tertip edilmesinde emeği geçen kardeşlerime, katılanlara ve organizatörlere en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Allah sizlerden razı olsun. Yaptığınız iş büyük, büyük bir iş ve ağır bir sorumluluktur. Sizler Risale-i Nur'un manevi mirasını yaşatmakla kalmıyor. Aynı zamanda bu mirası gelecek nesillere aktarmanın da gayreti içerisindesiniz. Bu mübarek çabanızda Allah sizlere yardımcı olsun ve yollarınızı açık etsin. Salisen bitiyor. Almanca Risale-i Nur'ları ve düzenlenen sempozyumlar da ayrıca tebrik ve takdirin en büyüğüne layıktır. Risale-i Nur'un bu dilde neşri, ilahi hakikatlerin yeni kalplere ulaşmasının ve farklı kültürler arası köprülerin kurulmasının bir nişanesidir. Bu çeviri ve yayın faaliyetleri hakikat nurlarının daha geniş bir yelpazede yayınlanmasını sağlamakta ve bu da bizim ümmet olarak en büyük hedeflerimizden biridir. Allah bu yolda emek veren herkesin gayretlerini ziyadeleştirsin ve mesailerini mübarek kılsın. İnşallah bu hizmetler sizleri ebedi bir saadete götürecek olan salih amellerinizden olur. Rabian, unutmayınız ki her biriniz birer elektrik direği gibisiniz. Her biriniz bir elektrik direği gibisiniz. Ve yüreğinizde taşıdığınız iman ışığıyla Avrupa'nın manevi karanlığını aydınlatmaktasınız. Her bir yeni nesil sizin sayenizde Kur'an'ın ve imanın nurlu yüzüne bakabilmektedir. Birbirinize olan muhabbetiniz, kardeşliğiniz, birlik ve beraberliğiniz bu hizmetin temel taşıdır. Zira bir olmak, beraber olmak Allah'ın inayeti üzerine çeker. Bu inayet ile gönüller yapın, köprüler kurun ve asla ümitsizliğe kapılmayın. Avrupa bir zamanlar İslam medeniyetinin bilim ve hikmetle yankılandığı bir kıta olmuştur. Sizler bu yankının yeni bir neşvesi, bu çağın müjdecisiniz. Yaptığınız hizmetlerle cehaletin zulmetini dağıtan ilim ve hikmet kuralları oluşturunuz. Son paragraf. Ey sakitane benim sözümü dinleyen ve bir nazarı hafi gaybiyle beni temas eden Kadirlere, Mustafa'lara, Avni'lere, Alaeddinlere, Şükrülere, Selimlere, Hüsamettinlere, Ramazanlara, Ademlere, Zikirlere, Ahmetlere, Doğanlara, Furkanlara, Ertuğrullara, Hasanlara, Hüseyinlere, İbrahimlere, Mehmetlere, Muhsinlere, Seyfilere hitap ediyorum. Denilen mazi derelerinden sizin üstad iktidarınıza uzanan telsiz telgrafıyla sizinle konuşuyorum. Ne yapayım, acele ettim, kışta geldim. Siz cennet baharda gelmişsiniz. Biraz değiştirmiş, gelmişsiniz. Ektiğimiz nur tohumları zemininizde çiçek açmış. İlerleyen zaman içerisinde hizmetlerinizin bu topraklarda meyvelerini vereceğine yürekten inanıyorum. İmanı, ilmi ve hizmeti birleştiren bir gençlik yetiştirin ki hem dünyada hem de ahirette felah.